Herkese selamlar. Evet, bu videomuzda sizlerle birlikte Mioji markasının yeni ürünü olan kablosuz mini süpürgesini incelemiş olacağız. Modelimiz ise Mio 3 Car Vacuum Cleaner olarak geçiyor. Evet, kutulama anlamında oldukça başarılı ve yine bizlere burada sunulan renk seçeneği olarak da siyah rengini bugün sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ve bizlere burada sunulan uzun bir batarya ömrünün ve güçlü bir performans yapısında çalıştığını da belirtiyor. Kutunun arkasına bakacak olursak da kutunun arkasında yer alan özelliklerde bizlere burada Type-C ile şarj olduğunu ve 1500 mAh'den yaklaşık olarak 2 adet bataryasının, yani neredeyse toplamda 3000 mAh'lik bir bataryamız bulunuyor cihazda. Ekstra olarak yine minimum kullanımda 45 Watt ve yine maksimum kullanımda ise 120 Watt'lık bir çekiş gücüne sahip ve 15 dakikalık tam bir kullanım bizlere sunduğunu söylemek istiyorum. Yani ofisinizde, arabanızda ve evinizde kullanabileceğiniz oldukça pratik ve kablosuz bir ürün olması işinizi olabildiğinin en üst seviyesinde kolaylaştıracaktır. Ve bizlere burada yer alan diğer detaylar da yine sunulmakta. Hemen ürünümüzü kutusundan çıkartacak olursam da, aksesuar kutusuna bakacak olursak da tabii ki de kablosuz süpürgemizin kendine özel başlık uçları da bulunuyor. Yine yetişemeyeceğiniz alanlar için de uzun bir başlık burada bizlere sunuyor. Bir diğer olarak da yine görmüş olduğunuz gibi fırçalı bir başlığımız bulunuyor. Yine sizlere bununla birlikte klavyelerinizin tozlarını ve herhangi bir yerde kullanabileceğiniz bir başlık olarak varsayabilirsiniz. Yine vakumlama anlamında ise bu cihazın tekrar bir hava üfleme özelliği bulunuyor. Bir şarj kablomuz çıkıyor içerisinden. Evet, ürüne yakından bakacak olursak da yine bizlere burada karşılayan filtremiz var demiştik. Evet, bu filtreye ulaşmak için de üstteki kapağı çevirmemiz yeterli olacaktır. Şeffaf kapağı çevirdiğimiz zaman ise hem filtre hem de toz haznemize ulaşmış oluyoruz ve bizlere burada kolay bir kullanım sunuyor. Ve cihazımızın asıl motoru burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi içerisinde çekim gücünü sağlayan hem 45 Watt maksimum 120 Watt'a kadar bir çekiş gücüyle gerçekten olabildiğinin en güçlü bir yeni ürün olan bu Mioji Mio 3'ü incelemiş olacağız. Ve arkasında hava çıkışı olduğunu size söylemiştim. Ve hava çıkışını değerlendirebileceğiniz bir aparat yer almakta. Hem havuz hem de yelek gibi birçok ürünü şişirme olanağı bizlere sunuyor. Evet, bu aparatı kenara koyduktan sonra ise cihaza yakından bakacağım. Dediğim gibi minimum güçte 45 Watt ve ortalama olarak maksimum güçte ise 120 Watt'lık bir yine bizlere kullanım sunuyor. 3000 mAh'lik bir batarya ve hızlı bir şarj desteği sunduğunu da sizlere söyleyebilirim. Yine burada yer alan değiştirilebilir filtremiz yer almakta. Üst kapağımızı kapattığımız zaman ise yani bu şekilde bir kullanım bizlere sunuyor. Evet, bu aparatımızda taktığımız zaman görmüş olduğunuz gibi süpürgenin ulaşamayacağı alanlara bu aparat sayesinde ulaşabiliyorsunuz. Ekstra olarak sizlere bahsetmiş olduğum gibi oyuncular açısından oldukça işe yarar fırçalı bir başlığımız da bulunuyor. Bu fırça başlığımız muhtemelen oraya değil, yani bu kısma girecek ve bu şekilde sizler uzatma kablo gibi düşünebilirsiniz. Yani böyle bir görmüş olduğunuz gibi ortaya çıkan görüntümüz oldu. Evet, sizlere bunu daha detaylı bir şekilde göstermek için oyuncu klavyemi yine sizlerin karşısına getirdim ve burada bir temizlik yapmak istediğiniz zaman ise görmüş olduğunuz gibi hemen sizlere şöyle yakından göstereceğim. Aralarına çok rahat ve çok iyi bir şekilde girdiğini görebiliyorsunuz. Yani fırça başlıkları şu an için tam puan almış durumda. Evet, sizlere süpürgenin çalışma prensibinden bahsetmek istiyorum. Bir kere bastığınız zaman herhangi bir şekilde çalışma durumu olmuyor. Bu şekilde bastığınız zaman otomatik olarak 45 wattlık gücü alıyor ve tekrar bastığınız zaman ise Yine içerisinde bulunan akıllı kilit sayesinde 2 saniye basılı tutmanız lazım ve 45 wattlık gücü aktif etmiş oluyorsunuz. Yani normal bir kullanımda 45 wattlık ideal olacaktır. Ama ekstra maksimum güce getirecekseniz de yine 45 wattlık gücü aldıktan sonra tekrar dokunmanız yeterli oluyor ve sizler bu görmüş olduğunuz gibi aletle birlikte istemiş olduğunuz tüm alanları 15 dakikalık süre içerisinde yine gerçekleştirmiş oluyorsunuz ve temizliğinizi yine yapıyorsunuz. Yani araç içerisinde oldukça yine ideal bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Sadece araç değil, ofis veya buna benzer odanızda da yine bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, 45 wattlık bir güç kullanımında bu şekilde arkadaşlar bizlere hem ses hem de performans deneyimi yaşatıyor. Ses anlamında çok fazla sesinin bulunduğunu sizlere söyleyemem. Yani gerçekten kısık bir desibelle çalışıyor. 120 watt aldığım zaman ise neredeyse şu anki normal çalışmanın 3 katı kadar bir performans bizlere sunuyor. Tekrar çalıştıracak olursam da bugün sizlerle birlikte Mioji markasının yeni bir ürünü olan kablosuz yine mini el süpürgesini incelemiş olduk. Yani oldukça premium hissettiriyor ve görmüş olduğunuz gibi her yerde kullanabileceğiniz oldukça kullanışlı bir ürün olduğunu da belirtmek istiyorum. İsterseniz fırça başlık uçlarıyla birlikte yine hava püskürtme özelliğiyle birlikte ise yine sizler hem şişirme hem de vakum özelliğini bu ürün sayesinde gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Hem 45 watt hem de 120 wattlık gücüyle birlikte bizlere sunulan oldukça başarılı bir performans ürünü olduğunu söyleyebilirim. Bizlere burada sunulan şeffaf haznemiz ve kolay bir şekilde temizlenebilen ve diğer uçlarıyla birlikte sunulabilen gerçekten fiyat performans bir ürün olduğunu belirtmek istiyorum ve aşağıya sizler için ürünün linklerini bırakıyorum. Oradan Mioji markasının kendi web sitesine gidebilir ve diğer ürünlerine de göz atabilirsiniz diyelim, videomuzun sonuna gelelim. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.